Şimdi sizlerle direnç lastiği ile kol ve sırt çalışacağız. Özellikle kol ve sırtını, omuzlarını güçlendirmek isteyenler varsa süper bir egzersiz olacak. Size sırtımı dönerek başlayacağım daha net görün diye. Bağdaş kurarak oturuyorum ve lastiği şöyle uzun olduğu için kalçamın altına koyabilirim. Eşit olmasına, olmasına dikkat edebilirsiniz. Bağdaş kurdum şu şekilde. Evet, biraz daha ortalayayım. Lastikleri önümde çapraz şekilde tutuyorum. Ve ilk önce kollarım bükülü. Sağ kolumu yana doğru açtım, kürek kemiğini sıkıştırdım, kapattım. Sonra sonra sol kolumu yana doğru açtım, kürek kemiğini sıkıştırdım ve tekrar kapattım. Bir sağ, bir sol şeklinde sekiz ve on tekrar yapabilirsiniz. Sonrasında iki dirseğimi bükerek açıyorum ve tekrar geri kapatıyorum. Burada kürek kemiklerimi sıkıştırdım, tekrar geri kapattım. Göğsünüzü ileri itmeye çalışmayın. Gövde sabit kalsın, sadece kollar aktif olsun burada. Sonrasında ilk önce sağ kolumu çapraza doğru açtım. Sonra buradan yana doğru getirdim. Tekrar çapraza getirip kapattım. Daha sonra diğer kolumu çapraza açtım, yana getirdim. Tekrar çapraza açtım, kapattım. Yana, tekrar çapraza ve geri. Sıra sıra yapmaya dikkat edelim. İlk önce çapraza, sonra yana, tekrar çapraza ve geri. Sonra ikisini aynı anda yana doğru açıp kapatabilirsiniz. Bu arada lastiğim hala çapraz şekilde kalıyor. Yana açıp kapatmaya devam ediyorum. Omuzlarım ve sırtım aktif yanıyor. Daha sonrasında şöyle size dönebilirim. Yine kalçamın altında. İlk önce bükülü şekilde göğsümün hizasında açıyorum. Daha sonra yana ve çapraza açıyorum. İlk önce bükülü şekilde kollarım yukarı doğru kaldırdım, göğsümün hizasında indirdim. Sonra çapraza açtım. Bükülü kaldırdım ve açtım. Ve devamına. Evet. Sonrasında tekrar arkamı dönüyorum.
Düz tutabilirsiniz burada lastiği. Şöyle bükülü şekilde kollarım yukarıda başımın üstünde kapattım. Tekrar geri açtım kollarımı. Kapattım başımın üstünde, tekrar geri açtım. Ellerimi kapatıyorum, geri açıyorum. Sonrasında sadece yukarı aşağı şeklinde yapabilirsiniz. Daha sonra biraz da arka kolu aktive etmek için şöyle ikisini aynı şekilde tuttum. Gövdem düz ve hafif yere doğru dönük, başım düz ve omurgamın, omurgamın hizasında. Yukarı doğru kaldırdım iki kolumu. Tekrar geri. Dirseklerim sabit, sadece yukarı kaldır kolumu ve bükerek geri. Kaldır ve geri. Yukarı ve tekrar büktüm geri. Bunu da on on iki tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Sonrasında şöyle ayaklarımın altına geçirdim lastiği. Şöyle iki elimle, eğer lastiğiniz çok uzunsa ve bolsa biraz daha küçülterek tutabilirsiniz. Dik sırtım, omurgam sabit ve dik. İki dirseğimi belime yakın şekilde kürek kemiklerimi sıkıştırarak büktüm ve tekrar geri. Burada el bileklerimi bükmemek için biraz daha dirseğinizi belinize yakınlaştırarak çekebilirsiniz. Göğsümü ileri doğru itmiyorum. Dik ve sabitim, sadece kollarım ve sırtım aktif şu an. Sonrasında tek kol şeklinde yapabiliriz bunu. Bir sağ bir sol. Çektiğim dirseğinde bakışlarım ve sonra diğerinde. Ve devam. Bunu da sağ ve sol sekiz ve on tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Burada daha sonra biraz önce dirsekleri aşağıda yaptık. Şimdi dirsekler yukarıda omuz hizasında şeklinde. Yine el bileklerinizi bükmemek için dirseklerinizi geriye doğru itin. Ve kürek kemikleri sıkışsın. Tekrar geri. Dirsekler aşağı düşmeden, dirsekler omuz hizasında olacak şekilde büktüm. Kürek kemiklerimi sıkıştırdım. Tekrar geriye doğru uzattım. Yine sekiz on tekrar şeklinde yapabilirsiniz.
Ve serimiz bu kadar. Sırt ve gövdenizi, omuzlarınızı, kollarınızı güçlendirmek için süper bir egzersiz sizler için.